Yemek sıralıyorum. Sosisli 9'a. Çünkü sosis var, sağlıksızdır. Hamburger. Marul olduğu için sağlıklı olabilir. İlk üçe girer. Pizza. Mükemmeldir. 2'ye girer. Ay, 1'e koyduk ya. Neyse. O da iyidir. Taco. Yeşillik var. O yüzden 2. Karışık tabak. Sushi, salatalık, salata, tavuk ve pilav. Sushi olabilir. Sushi olduğu için 8'e koyabilirim. Tost 4. 7. Kararsız kaldım. Neyse 6. Sağlıksız. 5. 10. Zaten sevmiyorum. Salatayı da sevmeyen çocuklar yoktur zaten. Tamam, benim sıralamam böyle. Abone ol tuşun üstündeki tuşa basarak bu efekte girebilirsiniz. Size bu ile videolar çekebilirsiniz. O zaman 1000 kapatıyorum.